Tamam millet, biraz çılgınlık yaptım. Piyasadaki tüm çılgın hırsız LEGO setlerini satın aldım. O yüzden en küçük olanla başlayalım. Bu minicik bir set, sadece otuz üç parça. Minions, The Rise of Gru'daki Kung Fu sahnesinden. İçinde Bob, Kevin ve Bell Bottom var. Spoiler uyarısı, Bell Bottom yeniliyor. Peki ya Gru, bu ne hal? Resmen vücut çalışmış gibi duruyor. Burnu nerede peki? Tamam, şimdi çok daha iyi. Şimdi tüm setleri inşa edeceğim ve hepsini dev bir minyon kasabasına dönüştüreceğim. Hadi bir muz daha alıp devam edelim. Groot'un malikanesinin altında gizli bir laboratuvar var. Ve tahmin edin ne var? LEGO bunun içinde bir set yapmış. Hadi inşa edelim. Aman tanrım millet, tuhaf bir parça buldum. Lego'ya şu an dava açıyorum. Bu setin içinde Otto ve Kevin var. Bu sette onları eğlendirecek birçok harika detay var. Mesela şu kırmızı Luna Park treni ve minik bir vagonu. Bir de kaydırak var. Yani Minyon burada kayarken yanında muz taşıyor. Tam ona göre. Şuna bakın millet, burada bir çamaşır makinesi bile var. Hadi minyonları içine atalım. Ama tabii ki laboratuvar Doktor Nefario olmadan eksik kalır. Önce şu Muppet mini figürünü yapalım, sonra da boyaya batıralım. Ups, gözlükleri tamamen boya oldu. Neyse, bunu düzeltmek için biraz yetenek göstereceğim. Harika, aynen filmdeki gibi oldu. Bob'un iksiri içtiği sahneyi de çok seviyorum. O yüzden bunu gerçek bir helyum balonuyla canlandıracağız. Ve uçtu gitti. Sanırım artık geri gelmez. Neyse, bu LEGO setini açmak için aşırı heyecanlıydım. Ama sonra olanlara bak. İçinden bir muz çıktı. LEGO ne yapıyorsun sen ya? Bu bir muz arabası olmalıydı. Gerçek bir muz değil. Tamam, sanırım elimdekiyle idare etmem gerekecek. O zaman kendime meydan okuyorum. Bu muzu arabaya çevireceğim. Bu tam anlamıyla üst düzey mühendislik. Dingilleri ekleyip tekerlekleri taktım. Sonra motor için bir yuva açmaya başladım. Neşter gibi hassas bir teknik kullanarak yavaşça iç kısmı açtım. Daha fazla alan oluşturup sürücü koltuğunu, direksiyonu ve şu tutamağı ekledim. Bu aşırı tatmin ediciydi. Ve işte karşınızda bitmiş araba. Ne diyorsun LEGO, nasıl olmuş? İşte şehrin en havalı arabası. O kadar hızlı ki hız cezası yiyeceğim diye korkuyorum. Şuna bakın, nasıl gidiyor. Hayatımda gördüğüm en hızlı muz bu. Tamam, sanırım gözlük takmam lazım. Çünkü kutunun dibine yapışmış birkaç LEGO parçasını fark etmemişim. Meğer muz arabayı aslında onlarla yapmam gerekiyormuş. Araba küçük olduğu için yapımı pek zor olmadı. Ama şimdi asıl soruya gelelim. Gerçek muz araba mı daha hızlı yoksa LEGO versiyonu mu? Hızlı bir test sürüşü yaptım ve fark ettim ki hız açısından neredeyse aynılar. Ama gerçek muz araba ellerinizi yapış yapış yapıyor. O yüzden LEGO olan kesinlikle daha iyi. Bir dakika, kutudaki minyonlar nerede? Ne oluyor millet? Muzu sadece bir saniyeliğine bıraktım. Siz profesyonelsiniz, biraz sabırlı olmanız gerekmiyor mu?
Hep Minyonlar ve Gru'nun aile malikanesini inşa etmek istemiştim. O yüzden Lego bunu çıkardığında aşırı sevindim. Devasa bir set. Hadi arkasında neler varmış bakalım. Vay canına, içinde o kadar çok detay var ki. Mesela şu dönen sol taraf. Hatta içinde yepyeni tuvalet kağıdıyla bir tuvalet bile var. Sağ tarafta ikinci kata çıkmak için bir merdiven ve içinde kurabiyeler olan minik bir kutu var. Ama sonra bunlar dans eden bir robot ordusuna dönüşüyor. Üst katta ise kızlar için roket şeklinde bir yatak, Gru'nun rahatlayıp plan yapabileceği bir koltuk ve bekleyin. Bu bir cupcake mi yoksa Gru Junior'un kakası mı? Ve tabii ki ailenin portresi. Ayrıca mega minyonlar da var. Mesela esnek kollarıyla Tim, güçlü kaya adam Jerry ve gözünden lazer fırlatan Mel. Ama onları biraz daha bozalım. Bunun için Tim'in kolları için sarı borular buldum. Hadi takalım bakalım. Oo, kolları acayip görünüyor. Şimdi çok daha tuhaf oldu. Tim'in insanlara tokat atmaktan daha fazla keyif alacağına eminim. Mel için daha büyük bir lazer yapalım, gücünü serbest bıraksın. Vay canına, adam yok oldu. Ve son olarak Mega Jerry. Bakalım yıkım testinden sağ çıkabilecek mi? Malikaneyi üstüne atıyoruz. Evet, bu adam efsane. Ama kafasının içinde ne var? Tamam dostum, çık bakalım. Son olarak ağaç ev kaldı. İçinde Agnes'in parti bongoları ve kaymak için bir ip var. Ama fark ettim ki araba eksik. O zaman Gru Mobil'i kendimiz yapalım. Bunun için bolca parça kullandım. Bakalım Gru'nun park etme yetenekleri hala çılgın mı? Evet, şimdi malikane gerçekten tamamlandı. Vay be, sıradaki set küçük görünüyor ama içinden ne çıkacak bir bakalım. Sonra hızla inşa edelim. Oo, bu jet tahtasında Tim ve elinde bir buz tabancası var. Gru'nun kahve almak için sıraya giren insanları buz tabancasıyla dondurduğu sahneyi hatırlıyorum. Gerçekten tam bir kötü adam hareketiydi. Peki Tim bu tabancayla ne yapacak? Tim buz tabancasını ateşliyor ve bir anda minyonlar buz küplerine dönüşüyor. Kesinlikle bunu Gru'dan öğrenmiş. Şimdi sıradaki sete geçelim. beş tane Lego minyon yaptım ve bir de dans eden Gru ekledim. Gerçi dans etmeye çalışıyor ama filmdeki kadar havalı olduğu söylenemez. Sırada efsane osuruk tabancasıyla Kevin var. Sonra eyveli kıyafetiyle Dave ve sonra sürekli Bidu diyen şu adam. Jerry ve Mel ise plaj kıyafetleriyle. Marakaları ve ukulelesiyle hazır. Ah hayır Gru, lütfen dab yapma. Gru'nun burnu hareket edebiliyor ama ellerinde garip dört parmak var. Kalçaları biraz sert hareket ediyor. Ama sonra elimde bir matkap olduğunu hatırladım. Bakalım bunu ne kadar hızlı döndürebileceğiz. Önce matkap için biraz yer açayım ve başlıyoruz. Oo, minyonlar uçuşuyor. Aşırı tatmin edici görünüyor.
Yavaş çekimde nasıl uçtuklarına bakın. Ama yeter bu kadar oyun. Hadi dokuz yüz on biri arayalım. Sırada bir başka mini set var. Bakalım inşa ettiğimizde nasıl görünecek? yetmiş beş parça ve bir mini figür içeriyor. Bob için bu makine ne işe yarıyor acaba? Bu nasıl bir Pokemon? Şu delirmiş gözlerine bayıldım. Bir de uzun esnek robotik kolları var. Ve tabii ki elindeki harika silah. Üstelik gerçekten ateş edebiliyor. Sanırım bu mini figür Bob'un uzun kollarıyla polisten kaçtığı sahneden. Ama aklıma bir fikir geldi. Elimde uzun bir çubuk var. Ya Bob'un kollarından birini çok daha uzun yapsaydım? İşte şimdi tam anlamıyla dev bir robot kol oldu. Şimdi Bob'un yeni kolunu test edelim. Bakalım bir polis arabasına karşı nasıl dayanacak? O kadar uzun ki araba ona çarpmıyor bile. Ya biraz daha büyük bir şeye karşı denersek? Millet, bence buradan uzaklaşmalıyız. Sıradaki set uçak seti. Hadi inşa edelim. Beklediğimden büyük çıktı. Aslında gayet iyi bir boyutta. Setin içinde pilot olarak Stuart var. Gözü biraz ukala bir ifadeye sahip ve ciddi bir surat ifadesi var. Ama bu da ne? Elinde bir minyon pasaportu var. Üstelik içi fıstık dolu bir evrak çantası taşıyor. Sanırım gerçekten bir kabin memuru gibi uçakta atıştırmalık dağıtıyor. Ve tabii ki Bob da burada. Oo, elinde ne tutuyor? Bu bir osuruk tabancası mı? Hadi deneyelim. Evet, kesinlikle bir osuruk tabancası. Uçağın içinde bir sosisli var ve neyse ki arkada bir tuvalet de var. Bu tam bir hayat kurtarıcı. Çünkü havada işler biraz çalkantılı olabilir. Filmde uçuş gayet sakin görünüyordu. Ama sonra pilot bütün düğmelere basmaya başladı ve sonuç olarak iniş tam bir felaket oldu. O yüzden burayı geçici havaalanımız yapıyoruz. Ve uçak kırıldı. Görev başarısız. Sanırım bu iniş pek iyi gitmedi. Ama en azından bir sağ kalanımız var. Şimdi sırada durdurulamaz motosiklet kovalamacası sahnesine dayanan bir set var. Hadi bunu inşa edelim. Tam yüz otuz altı parçadan oluşuyor. Süper havalı bir motosiklet, üç minifigür ve bir minyon arabası içeriyor. Tada! İşte tamamlanmış motosiklet, detaylı motor tasarımıyla mükemmel görünüyor. Bayıldım. Sırada favori minyonlarım Stuart ve Bob var. Umarım bugün uslu dururlar. Şimdi de Gru'yu, yani genç Gru'yu yapalım. Ama bacakları bana fazla uzun geldi. Biraz kısaltalım. Ah, şimdi daha iyi. Şimdi de kil ile Gru'nun burnunu yapıp mini figürü ekleyelim. Böylece filmdeki haline daha çok benzeyecek. Ama kıyafeti yeterince siyah değil, o yüzden üstünü keçeli kalemle boyayacağım. Ups, neyse sonra düzeltirim. Şimdi gerçekten filmdeki gibi oldu. Sonunda Gru'yu ait olduğu yere motosikletin üzerine koyabilirim. Ama bu arabayı kullanmak yerine onu çok daha iyi bir şeyle değiştiriyorum. Doğum günü mumu. Yerine iyice sabitlemek için yapıştırıcıyla sabitleyeceğim. Ve bell bottom'ı motosiklete bağlamak için kendi yaptığım altın zinciri kullanıyorum. Bu efsane olacak. Şimdi şu kırmızı düğmeye bastığımda ne olacağını izleyin. Motosiklet filmdeki gibi ateş püskürtüyor. Bell Bottom, Gru ile uğraşmanın bedelini kesinlikle ödedi. Ama ah hayır, sanırım yanlışlıkla masamı yaktım. Olamaz. Ve şimdi devasa LEGO Minyon setine geçme zamanı. Vay canına, bunlar gerçekten kocaman ve ele tam oturuyor. Kevin'in dev olduğu sahneyi hatırlattı bana.
Ama en havalı özelliği şu. Minyonları açabiliyorsunuz. İçlerinde minyonlar için küçük bir yaşam alanı var. Detaylar inanılmaz. Mesela küçük Stuart'ın, büyük Stuart'ın içinde uyuyabileceği bir yatak var. Tam anlamıyla iç içe geçmiş bir tasarım. Ayrıca Stuart'ın gözü içeriden döndürülebiliyor ki bu harika bir detay. Kevin ise tam bir dev. İçine baktığınızda tam bir bilim manyağı olduğunu görebiliyorsunuz. Buluşlar yapmak ve deneyler yapmak için bir sürü aleti var. Detaylı bir laboratuvar düzeniyle birlikte. Zaten yeterince çılgın görünüyorlar ama onlar için özel bir şeyim var. Bu sete özel bir aydınlatma kiti. Bu bayağı fazla ışık. Minyonları ışıklarla donatmak biraz zaman aldı ama sonuç inanılmaz. Vay canına, şuna bakın. Aşırı tatlı olmuşlar. Bir yandan da hızlı ve öfkeli arabalarına benziyorlar. Sırada Minyon Parti otobüsü var. Çatıyı açınca otobüs bir anda tam teşekküllü bir dans pistine dönüşüyor. Ve partinin yıldızı D J Phil sahnede. Kabinde mükemmel ritimler atıyor. Minyonları iyice coşturuyor. Bu tam anlamıyla hareket halinde bir parti. Dave elinde bir muzla karaoke yapıyor. Mel ise jacuzzi'de kokteyliyle keyif çatıyor. Ama bu partiye biraz daha hava katmamız lazım. Hadi ışık ekleyelim. Oh, şimdi tam oldu. Sanırım bu otobüsü artık daha çok seviyorum. Ve işte süper güçlü Mega Minyon Gaz. Ama pek keyfi yerinde değil gibi. O zaman onu direkt partinin ortasına atalım. Belki biraz eğlenirim. Filmde otobüs minyonlarla tıka basa doluydu. Bakalım bizim otobüse kaç tane sığdırabiliriz? bir, iki, üç, dört. Aa, durun bir dakika. Bu minyon biraz fazla küçük. Görüşürüz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Anlaşılan Dave biraz senin kafanda takılmak zorunda. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Burası resmen konserve kutusuna dönüştü. Ama olsun, sığdırdık işte. Ve işte zavallı şoförümüz tam anlamıyla stresten patlamak üzere, tıpkı filmdeki gibi. Bu kadar çılgın minyonu taşımak kolay mı? Adam resmen sinir krizi geçiriyor. Hadi otobüsü Gru'nun malikanesinin yanına çekelim. Tabii ki sabaha kadar müziği açıp partiyi devam ettireceğiz. Şimdi sırada filmdeki Kung Fu sahnesinden ilham alan set var. Önce ejderhanın kafasını yaptım, gövdeyi ekledim, kuyruğunu tamamladım ve destek için çubukları ekledim. Ama bir saniye, Lego gerçekten ejderhanın kulakları için kurbağa kullanmış. Neyse, devam edelim. Sonra hızlıca bir mancınık yaptım. Gayet sağlam duruyor ama sanırım kimsenin suratına nişan almamak lazım. Tapınağı yaparken bir şey buldum. O da ne? Soyulmuş bir muz. Ve yanında bir de altın muz var. O kadar parlak ki gözlerim kamaştı. Lego harika parçalar eklemeye devam et. Mesela şu Çin fenerlerini asmak için kullanılan fırlatıcı gibi. Çatı süslemeleri için bolca kırmızı muz ve havai fişek efekti veren yaylı atıcılar var. Ama minyonların antrenman yapması lazım. Neyse ki onlar için bir antrenman kuklası hazırladım. Görünüşe göre önlerinde sıkı bir eğitim var. Kuklayı yapmak kolaydı ama altındaki mekanizma gerçekten çok havalı.
Ama maalesef minyonların üçü de şu an pek formunda değil. Otto saf saf etrafa bakıyor. Kevin tamamen umutsuz görünüyor. Stuart ise eh onu hiç konuşmasak daha iyi. Ama başlamadan önce Otto'nun kollarına biraz güç takviyesi yapmaya karar verdim. Hadi başlayalım. Otto muz kapma hareketiyle başlıyor. Stuart ise çubuğu almak için çılgın bir takla attı. Otto'ya dönelim. Şimdi kuklayla dövüşüyor. O kuklayı yere serdi. Kevin tahtayı ortadan ikiye bölmeye kararlı. Hmm, pek olmadı. Biri Kevin'e yardım edebilir mi? Tamam, Otto devreye giriyor. Sağ ol Otto. Bu sırada Stuart çatıda çılgın parkur hareketleri yapıyor. Ve büyük final için Kevin'i basket potasından geçirmeye çalışacağız. Onu mancınığa koydum ve tam hız potaya fırlattım. Ama tam işler çığırından çıkıyordu ki Gru'nun annesi çıka geldi ve hepsini patakladı. Ona birebir benzeyen bir figür bulamadım. Ama Marge Simpson'ın sinirli annelerin o delirmiş bakışları var. Bence bu iş görür. Tamam millet. Tüm setleri birleştirip mükemmel bir minyon ütopyası oluşturma zamanı. Yanına gür bir muz ormanı, bir plaj barı ve bir jacuzzi ekliyorum. Okyanusa doğrudan açılan devasa bir su kaydırağı inşa ettim. D J Stewart'ın şarkılar çaldığı bir dans pisti yaptım. Umarım Gru bize polis göndermeye kalkmaz. Ve çünkü Gru bir adada yaşıyor, filmdeki gibi malikanesinin tam altına bir laboratuvar ekledim. Tamam, umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu gerçekten yapması çok zahmetli bir bölümdü. Bu videoda ünlü insanları ve hayali karakterleri özel minifigürler olarak yeniden yapacağım. Bunu yapmak için resmi Lego parçaları ve özel minifigürleri birleştireceğim. Ayrıca boyama, üç D baskı ve daha ekstrem teknikler de kullanacağım. Sonra her birinin lanetli versiyonlarını yapacağım. Ve en sonunda hepsini çeşitli yarışmalarda ödül için yarıştıracağım. Ama çok fazla minifigürüm yok, bu yüzden onları kendim yapacağım. Boyama ve el sanatları becerilerimi kullanarak ünlüleri ve tanınmış karakterleri yeniden yapacağız. Ayrıca bir minifigür üç D baskı yapmaya çalışacağım. Bu minifigürlerin hepsini değiştirecek ve lanetleyeceğiz. Böylece lanetli olimpiyatlara hazır olacaklar. Burada hepsi bunun için yarışacak. Ah, bunu göremiyorsunuz çünkü tamamen bulanık. Daha sonra niye bu kadar ihtiyacınız olduğunu size söyleyeceğim. İlk olarak karakterleri yeniden yapalım. Acı Çarkı'nda ilk kim var tahmin edin? G T A altı karakterleri. Jason ve Lucia'nın birçok hayran yorumu var ama onları bu posterden yeniden yapacağım. Sıfırdan başlayarak. İlk olarak Jason'a kargo pantolon vereceğiz. Luke Skywalker'dan bir atlet. Ayrıca Skywalker'ın başını ve küçük kardeşinin başından bir şapka ekleyeceğiz. Ama bu biraz canımı yaktı açıkçası. Lucia diğerlerinden farklı olarak yırtık bir kot pantolon ve bir tişört giyecek. Ve yüzü için en zıt karakteri buldum. Friends'teki Rachel Green. Ama öfkeli ifade oldukça uygun oldu. G T A olamazdı silahsız. Bu yüzden onlara birer tabanca aldım. Ve eğer fark etmediyseniz Lucia'nın bacağında bir takip cihazı var, bir ayak bileği monitörü. O yüzden bunu temsil etmek için bir plaka ekledim. Ayrıca onlara egzotik bir hız şampiyonunun arabasını verdim. Böylece tüm suçlarından kolayca kaçabilirler. G T A altı çıktığında Jason ve Lucia muhtemelen çok yaşlanmış olacaklar. İşte onları lanetli yapma şeklim de bu. Senin dedenin kafasını alıp Jason'a takacağım ve Lucia için de yaşlı bir kadının yüzüne benzeyen bu kafayı kullanacağım. Tabii ki artık yaşlı insanlara silah veremeyiz. Yoksa yanlışlıkla postacıyı vurabilirler. Artık sadece yaşlıları soymakla yetinecekler. Tamam, lanetli görünümleri bitirdik. Acı çarkında sıradakiler.
Dijital Cirque karakterleri Caine ve Pomni Lego'dan. Pomni ve Caine'i bir mini figürde birleştirdiğim lanetli versiyonu. Size gerçekten göstermek istiyorum ama önce normal versiyonlarını yeniden yapalım. Caine'in en belirgin özelliği kafası, ağzı ve gözleri ve bunu tuğlalarla yapacağım. Ardından bunu bir sunucunun vücuduna yerleştireceğim. Yani tam burada ona uygun bir figür var. Siyah pantolon ve bir sopa ekleyerek tamamlıyoruz. Pomni ile tanışmaya hazır. Şimdi Pomni'yi sıfırdan bu beyaz mini figürle yapmayı deneyeceğim ve büyük ihtimalle böyle görünecek. Bunun için biraz kil aldım. Mavi ve kırmızı kili şeritler halinde kestim. Ve bunları bir soytarı şapkasına dönüştürdüm. Aslında oldukça gurur duyduğum bir şey oldu. Şimdi sanatsal becerilerimi kullanarak diğer detayları boyayacağım. Yüzünü, kıyafetlerini ve ayakkabılarını. İşte bu kadar. Bence onun paranoyak yüz ifadesini mükemmel bir şekilde yakaladım. Pomni ve Caine zaten lanetli görünüyor. Ama onları daha da garip hale getirmek istiyorum. Bu uzun şekilli kafayı buldum ve üzerine üzgün bir soytarı yüzü ekledim. Sanki yıllardır kimse onun şakalarına gülmemiş gibi. Hadi bunu daha da garipleştirelim. Bu parçayı kullanacağım. Böylece şimdi Caine ve Pomni bir arada. Tek bir bedende. İki beyin artık tek bir bedende birleşmiş oldu. Peki bunu lanetli olimpiyatlarda avantajlarına kullanabilecekler mi? Gerçekten keyif aldığım bir başka karakter ise bir meme karakteri. Pepe the Frog, Kurbağa Pepe. Bir bilge kişinin dediği gibi Pepe'nin anlamı her şeyi ifade edebilmesidir. Yani Lego Pepe'de olabilir. Hmm, hayır, böyle değil. Pepe için bacak ve gövde bulmak kolay. Çünkü normalde sadece yeşil bacaklar ve mavi tişört oluyor. Ama ya kafa? Yeşil kafalarla birkaç başarısız denemeden sonra biraz araştırma yapmam gerektiğini fark ettim. Gerçi kafası bataklıkta kamufle olmayı çok iyi sağlıyor. Görünüşe göre Etsy'de bu Pepe minifig satılıyor. Yazıcıdan çıkmış gibi görünüyor. Ben de aynısını yaptım. Ücretsiz bir model indirip basmaya başladım. Bu modifiye edilmiş bir model olduğu için kafanın altında bir delik var ve Lego gövdesine oturabiliyor. Ah evet, bu tam olarak Pepe ama biraz soluk görünüyor. Daha canlı hale getirmek için gözlerini ve dudaklarını da boyadım. Tabii ki Lego versiyonum daha mutlu. Onu tuhaflaştırmak için, çünkü Pepe bir bataklıkta yaşıyor. Ona Shrek'in kulak kirini aldım. Vay, gerçekten bütün kasesini doldurdu. Ve direkt içine batırdım. Şimdi Pepe nihayet doğal ortamında yaşayabiliyor. Onu çıkardıktan ve biraz temizledikten sonra Pepe'nin bu küçük figüre dönüştüğünü gördüm. Şimdi uygun boyutta bir kafa ekleyelim. Ve işte tuhaf Pepe kurbağası hazır. Bir diğer talihsizlik ise Minecraft. Başlangıçta Steve vardı. Ve Alex ona katıldı. Şimdi ise Noor, Sunny, Ari, Zuri, Makina, Kai ve F A var. Ama Lego hala plastik versiyonlarını çıkarmadı. O yüzden makineyi yapacağım. Yani gerçekten harika görünüyor. Bunu yapmak için arkeolog figürünü ve sarı her şey mini figürünü birleştirmemiz gerekiyor. Şeker, baharat ve her şey mükemmel. Yani önce temel mor pantolonu ekleyeceğiz. Ve bir gövde, eller ve kafa ekledikten sonra sonunda tatmin olmadığımı söyleyebilirim. O yüzden ona cilt detayları basıp biraz daha gerçekçi hale getirdim. O ekstra dokunuş için bonus puan. Artık blokları aramaya başlayabiliriz. Aman tanrım. Ama Minecraft'ta beni en çok korkutan şey ne biliyor musunuz? Kutular, yani iskeletler. O yüzden Steve'i öldürdükten sonra doğrudan makineye yöneldi. Onu kazmaya başladı ve burada ona yardım ettim.
Süper hızlı dönen ucu olan bu matkap aracını kullandım. Ah, tabii ki makinenin hayatta kalma şansı yoktu çünkü onun içini açıkça görebiliyoruz. Kesinlikle bir hazine olmalı. Vay, içi tamamen değerli taşlarla dolmuş. O yüzden iskelet onu kazmaya devam etti. Ama biliyor musunuz? Lanetli bir mini figürün gerçek modası, makinenin hala hayatta olması. Şimdi oluşturacağım karakter ise Lego var, bir de Lego Fortnite var. Peki ya Lego Fortnite'ın Lego versiyonu? Lego Fortnite'da tonlarca karakter var ama ben yeniden yaratacağım karakterler bunlar. Carl Reeve, Sylas, Slash ve Yeti. Sebebi ise Lego'nun neredeyse aynı minifigürlere sahip olması. Artık arkadaşlarınıza Lego Fortnite minifigürleriniz olduğunu övüne övüne söyleyebilirsiniz. Özellikle de saç ve aksesuar setiyle birlikte geldiğinde. Evet, kel olduğunda sinirleniyor. Şimdi kaynak toplamak için hazırlar. Dört ayrı lanetli versiyon yapmak gerçekten çok fazla iş. Ve biraz yıkım modundayım. Bu yüzden önce dördünü, iki büyük lanetli minifigür dönüştüreceğim. Bu Mighty Morphin'in yanlış gitmiş hali gibi bir şey. Ama aslında sadece bir taneyle bitirmek istiyorum. Bu yüzden onları birleştirmek için sıcak hava tabancası kullanacağım. Gerçekten çok hızlı eriyorlar. Vay, çok sıcaklar ve neredeyse damlıyorlar. Ayrıca birbirine yapışmışlar. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın ayıramazsınız. İşte lanetli versiyonlarının sonu bu. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi yeniden yarattığımız kişi Rihanna. Bu yüzden oldukça heyecanlıyım. Çünkü kim onun ikonik Super Bowl performansını sevmez ki? Tabii ki yeniden yaratacağımız görünüm bu olacak. Rihanna'yı yeniden yaratmak için bu dağ bisikleti, minifigür ve Zendaya'yı birleştirmemiz gerekiyor. Evet, onu sadece parçalayalım çünkü sadece ellerini ve başını kullanacağız. Saç için bu kılı kullanacağım çünkü lazım. Black Panther işimi görür ama bir sorunumuz var. Bu baskılı çizgiler Kanye'nin tarzına hiç uymuyor. Baskıyı silmek için tırnak cilası kullanacağım. Birkaç dakikalık dikkatli bir çalışmanın ardından tamamen siyah bir minifigür elde ettim. Şimdi ona Goliath'tan bir başlık ve omuzluk olarak kullanabileceğim bir Lego parçası ekleyeceğim. Bu yeni bir Yeezy tasarımı gibi görünüyor. Ama onun tarzını tamamlamak için ikonik arabasını yapmam gerekiyor. Devasa, yumuşak tekerlekleri sayesinde gerçek araba gibi suda yüzebilir. Hadi deneyelim. Vay canına, gerçekten yüzüyor. İşte bu tam bir başarı. Şimdi bu reklam sahnesini yeniden oluşturabiliriz. Hazır mıyız? Hadi işin lanetli kısmına geçelim. Kanye'yi lanetli bir hale getirmek için daha da gerçekçi bir dokunuş gerekiyor. Bipolar teşhisi konmuş biri olarak ona iki başı olan doğru bir başlık parçası ekledim. Ayrıca yakın zamanda titanyum diş yaptırdığı için. Bunu bir parça folyo kullanarak yeniden oluşturdum. Kabul edelim, çocukken hepimiz şeker kağıtlarını dişlerimize takardık, ben de yapardım, itiraf ediyorum. Şimdi Kanye iki ruh haliyle A T V'sine binmeye hazır ve lanetli olimpiyatlara katılıyor. Peki sırada kimi yeniden yaratacağımı tahmin edebilir misiniz? Bu sıradan bir kafa parçasını mor bir şapka ve kahverengi bir pantolonla birleştiriyorum. İşte tamamdır. Merhaba Ozivert. Ama bir şey eksik. Görünümünü tamamlamak için annemin küpesindeki pırlantayı kaptım ve alnına yapıştırdım. Hızlıca tamamladığımda İşte karşınızda Lil Uzi. Alnındaki dev pırlantayla kocaman bir kurt adama dönüşmek üzere. Bunun için bir kurt lazım. Ama elimde fazla hayvan figürü yok. Bir de sincapımı kaybettim. Neyse ki bir dinozorum var. Tek ihtiyacım olan onun bacakları. Sonra Uzi için yepyeni bir gövde tasarlıyorum. Ve işte lanetli Lil Uzi hazır. Hadi bir dönüş yap. Muhteşem. Böyle bir takla görmüş müydünüz? Şimdi müzik videosundaki o sahneyi yeniden çekebiliriz. Vay canına, bu gerçekten çok havalı oldu. Tüm karakterlerimizi tamamladığımıza göre artık LEGO dünyasının en büyük yarışmasına hazırız. Lanetli Olimpiyatlar. Burada yarışmacılar zorlu görevlerde birbirleriyle mücadele edecek ve laneti kaldıracak tek LEGO parçasını kazanacaklar ama son mücadeleyi daha heyecanlı yapmak için. Ses efektlerini bizzat ben yapacağım. İşte bütün lanetli yarışmacılar lanetli olimpiyatlara katılmaya ve efsanevi lanetli LEGO parçasını kazanmaya hazır. Tüm LEGO evrenindeki en büyük mücadeleye hazır olun. Hadi seyircileri yerleştirelim ve başlayalım. Kurallar basit. İlk olarak eleme turuyla başlıyoruz. Karşınızda lanetli Gordon Ramsay. Elinde bir çırpıcı, dev elleriyle tavada bir kruvasan taşıyor ve sırtındaki gözlerle her şeyi görebiliyor. Ardından lanetli mister Beast sahneye çıkıyor. Dinozor gövdesine sahip ve sırtında zincirler taşıyor. Basit bir koşu yarışma mücadelesine hazır. Kurallar çok net. İlk dokunan kazanır. Hadi başlayalım. İki kafan var ama tek bir fikrin yok. Bu yemekler kömür olmuş. Sen bu iş için yaratılmamışsın. Ellerin nerede? Şu kurbağayı mutfağımdan çıkar. Ramsay insanlara bağırarak parasını aldıktan sonra sahneyi terk etti ve işte yarış başladı. Daha ilk anda herkesin zorlandığını gördük. Yaşlı teyzeler fazla yavaş kaldı. Makina ise bir zombi olduğu için sadece beyin peşinde. Brianna hızlı başladı ama kendi bacaklarına dolandı. Ama yaşlı teyzeler bir süper zıplama hilesi kullandı ve meşalenin tepesine çıktı. Şimdi bitiş çizgisine en yakın olan onlar. Pomni ise bir glitch, oyun hatasıyla kendini bitiş çizgisine ışınladı. Ve tam aynı anda Glizzy'ye dokundular. Tartışırlarken bir roket piste indi. Roketin tepesinde ise Elon Musk vardı. Görev, SpaceX roketini kim yeniden inşa ederse kazanır. Ama mister ve missus evde kumandayı bile zor kullanırken Pomni bunu rahatlıkla tamamladı. Boom! Ve böylece Pomni ödülü kaptı. Bir anda eski hallerine döndüler. Ama Kane bu Lego parçasını bayağı sevmiş olacak ki uçup gitti ve Pomni yine eli boş kaldı. Yaratıklarımı ünlülere göndermeye hazırlanırken bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.